Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzak Mı Doğu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ecrin. Bugün sizlere 5 tane Çin dizisi önerisiyle geldim. Hazırsanız başlayalım. İlk dizimiz Love Between Fairy and Devil. 1000 yıl önce mühürlenen korkunç ay şeytanı lordu Dongfang Qingcang, genç ve saf peri Xiaolan Hua tarafından yanlışlıkla serbest bırakılır. Gücünü yeniden kazanmak isteyen iblis lordu beklenmedik bir şekilde Xiaolan Hua ile büyülü bir bağ kurar ve duygularını keşfetmeye başlar. Ancak bir peri ve bir şeytanın aşkı kaderin ve düşmanlarının sınavından geçmek zorundadır. Romantik ve büyülü dünyasıyla izleyicileri etkileyen bir hikaye sunar. İkinci dizimiz The Rational Life. Shin Roshin 30'larında başarılı ve bağımsız bir kadındır. İş yerinde cinsiyet ayrımcılığıyla mücadele ederken aşk hayatında da kalbi ve mantığı arasında bir seçim yapmak zorunda kalır. Bir yandan dürüst ve içten asistanı Su Qing, diğer yandan ise kariyer sahibi, mantıklı bir adam vardır. Dizi, kadınların iş ve aşk hayatındaki mücadelesini ve kendi mutluluklarını seçme cesaretini etkileyici bir şekilde ele alır. Üçüncü dizimiz ve favorim olan, izlemenizi de deli dehşet önerdiğim Meteor Garden. Şu an öneriyorum. <laughs> Shensai orta sınıf bir aileden gelen çalışkan bir genç kız ve elit öğrencilerle dolu prestijli Mingde Üniversitesi'ne kabul alıyor. Okulun en güçlü grubu zengin ve yakışıklı 4 gençten oluşan F4. Liderleri Dong Mingsi ile başta çatışsa da zamanla aralarında inişi çıkışlı çok heyecanlı bir aşk oluyor. Öte yandan nazik Hua Zulei, Shensai'nin duygularını karmaşık hale getiriyor. Shensai aşk, dostluk ve sınıf farkları içinde kendini keşfederken F4'ün değişmesine neden oluyor. İzleyin, çok güzel. Dördüncü dizimiz Put Your Head on My Shoulder. Paul Anka'nın şarkısından esinlenilmiş diye yorumladım. 2019 yapımı tatlı ve sıcak bir romantik Çin dizisi. Üniversite öğrencileri arasındaki eğlenceli ve masum aşk hikayesini konu alıyor. Tsutomu, neşeli ama geleceği hakkında kararsız bir muhasebe öğrencisidir. Hayatı zeki fakat sosyal becerileri zayıf olan fizik dahisi Gu Wei ile yollarının kesişmesiyle değişir. Bir yanlışlık sonucu aynı evi paylaşan ikili başta sık sık çatışsa da zamanla dostlukları aşka dönüşür. Duygularının anlamları ise eğlenceli ve komik anlarla dolu bir süreci beraberinde getirir. Güzele benziyor, izlenir <laughs> bence. Gelelim 5. dizimize Hidden Love. 2023 yapımı popüler bir romantik gençlik dizisidir. Tatlı, yavaş gelişen bir aşk hikayesine konu alıyor ve özellikle romantik dizi sevenler için oldukça sevilen bir yapımdır. Sangji, abinin en yakın arkadaşı Doğancıya Shu'ya çocukluğundan beri gizlice aşık. Yıllar sonra üniversite için onun yaşadığı şehre gittiğinde yolları yeniden kesişiyor. Sangji büyüdükçe Doğancıya Shu da onun masumiyetinden etkilenmeye başlar. Ancak geçmişi ve aralarındaki yaş farkı duygularını kabul etmesini zorlaştırır. Peki Sangji gençlik aşkı gerçek bir aşka dönüşebilecek mi?
Önerdiğim dizilerimizin sonuna geldik. Beğendiyseniz veya önerileriniz varsa yorumlara yazarsanız onları da çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.